Tekrar merhaba arkadaşlar. M T A DayZ bölümü üç ile beraberiz tekrardan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en sonda araba arayışı içindeydim. Aşağıda bulamamıştım. Falan. Dağa çıkıyorum şimdi. Dağda araba spawn yeri vardı. Bakın arasında araba mı var? Bana mı öyle geldi ya? Sanki. Aynen ya. Bir arabanın ismi sanki okundu birden. Neyse. Ben yanlış görmüşümdür. Neyse yukarı çıkalım. İnşallah yukarıdaki arabanın tekerlekleri tamamdır. Bir motoru eksiktir. Çünkü elimde olan tek şey şu anda motor. İnşallah yukarıda araba vardır. Diyecektim ki batsın bu dünya, bitsin bu dünya. Dırırırırır. <laughs> Boşuna mı çıktık kanka şimdi o kadar ya? Ha, arkadaş neden gelmedi? Neden tek oynuyorsun hala? Diyorsanız arkadaşlar, arkadaşımın e, işi var. Sınavı var daha doğrusu. Çalışıyor. Hmm. Arkadaşımın gelme kaçıncı bölümde gelir? Beşinci bölümde gelir arkadaşım. Ee, katılır oyuna. Beşinci bölümde. Hayır. No. No. Ha, ağrı kesici. Ee, Allah'ım ağrı kesici diye bandaja basıyorum ya. Kan. Jeremy fall back. This is the moment. Hmm. Aşağıda deniz var mı ya? Olsa direkt denize atlayacağım da. Yok. Orada araba spawn yeri var. Araba olma ihtimali de var. <clears throat> Ama oraya inemiyoruz. Aşağıda deniz olsa direkt atlarım. Oradan çıkarım. Oradan yüzer. Giderim. Ama öyle bir imkanım yok. Maalesef ki. Neyse ben de böyle büyük şehre gideyim. Orada araç falan daha fazla. Adam da yok zaten. Hastaneye giderim, bir fullerim canımı. Bu arada adam susamış.
Helikopter o yok burada, helikopter olması bir yerde var. Helikopter hiç göremedim bu serverda. Ya helikopter spawn olmuyor ya da helikopteri birisi almış daha spawn olmuyor. Ha arkadaşlar, bir de eğer mesela bir item'ın ne kadar sürede spawn olduğunu bana söyler misiniz? Item dediğim de yani e, helikopterin, aracın ne kadar sürede spawn oluyor arkadaşlar? Bir bilginiz var mı? Varsa lütfen yorumları yazın. Bir de yani bir de ne bir desi bir de yok. İşte yorumları yazarsanız çok teşekkür ederim. Yani çok minnettar olurum. Arkadaşlar. Hmm. Üf, üf. Şurada spawn yerine doğru gitsem mi? Gideyim, bir şey olmaz. Olmadı yürürüm o kadar yol ya, bir şey olmaz. Evet evet yürürüm. Zararı yok. Kârı da yok. Hmm. Bir bakayım, ben buradan aşağı atlarsam denizden şey çıkabilir miyim geri? Jeremy fall back, this is the moment. Lanet. Ya. Painkiller'im yok daha ya. Neden bana çalışmadığım yerlerden soru soruyorsun sürekli? Öf. Redstone'dayım. Oha, oradan bile tövbe tövbe. Neyse inşallah orada painkiller vardır. Olmazsa zaten yandık yandık ki ne yandık. Kansızız da kan da lazım. Hı. Öf. Bu ne ya? Şansa bak arkadaşım. Bari şans onu falan görmez.
Jeremy Fallback. Jeremy. Jeremy, ne haber dostum? Jeremy. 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 Hadi bir painkiller versene bana. Ben çok seviyor çikolata. <laughs> Tamam. Lighter. What the lighter's going on? Knife, shotgun. Knife mi alsam ben acaba? Ah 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 acaba. Ah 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 acaba. Knife daha iyi vuruyor ya sanki. Aynen, arkadan gider zombi. Tek hamlede yere sererim. Zombi. Jeremy. Jeremy. <clears throat> Angel Pine Junkyard. Junk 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 junk. Trying to be. Shine bright. Hadi ya. Öf. Ya bir painkiller serisinden çok mu? Çok mu? Çok mu ya? Çok mu? Çok mu? <laughs> Jeremy Fallback. This is the moment. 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 Hadi ya bir painkiller. Painkiller. Morfinim var. Kemiğim kırılaydı ama painkiller'a muhtaç kalmayaydım ya. Kemiğim kırılaydı oyundaki adamın. Morfinim vardı en azından. Ya morfin nasıl bir şey ki gerçekten kullanılınca acıtıyor mudur? <laughs> Soruya bak. Jeremy Fallback. Ah. Buyurun efendim. Aşağı atacağım artık kendimi, yeter. Batsın bu dünya. Bitsin bu dünya. Sevip gerisini bilmiyorum. Çaktırmayın ha, gerisini bilmiyorum.
Bölüm beş gelse de arkadaşım gelse. Onunla oynasak, tek başına oynayınca sıkıcı oluyor. Ha bu arada siz de Skype'tan ekleyebilirsiniz. Description bölümüne Skype'imi yazarım. Ekleyin, oynamak isterseniz küfürsüz bir şekilde Skype'dan beraber oynayabiliriz. Siz eğer isterseniz. Üf. Koskoca bir yerde silah çıkar, bıçak çıkar, motor çıkar, o çıkar, şu çıkar. La painkiller çıkmaz mı ya? Painkiller! Koş, koş, koş artık, koş. Koş, koş, koş. Humanity bin yüz elli altı. Humanity ne ya? Üf, tekrar diyorum. Eğer biliyorsanız arkadaşlar lütfen söyleyin. Yoruma yazın. Arkadaşım deyin. Kardeşim, abim, abicik, kardeşlik. Humanity şu demek. Şununla azalırsa şununla çoğaltılır. Başka bilmediğim şeyleri M T A DayZ ile ilgili lütfen gösterin arkadaşlar, yanlış bir şey yaptıysam yorumlarda. Ne olur. Hı, araba mı? Bobcat. Oha. Senden pink. Hayır yok zaten. Ne tekerlek ne de motor. Motor taksam tekerlek eksik. Hmm. Kısacası batsın bu dünya, bitsin bu dünya. Sevip gerisini bilmiyorum. Öf. Ah zombiymiş. Allah kahretmesin ya. Yemin ediyorum onu motor sandım. Yeni spawn olmuş. Baktım yürüyor. Baktım iyice zombiymiş. Tüm hayallerim yıkıldı. Hayallerim yıkıldı abi. Hayallerim. Oo, kamp buldum. Ama içinde items yok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Neden yok? Neden? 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 Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bölüm dörtte görüşmek üzere. Bölüm dörtte arkadaşla beraber olacağız. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ama ondan önce şu zombiyi bir öldüreyim.
Evet. Hadi be. Bir tane daha zombi öldüreyim bombayla. Painkiller çıkarsa çok süper bir şey olur. <clears throat> Aynen aynen. Ben e, bir iki dakika etraftaki zombileri avlayayım. Painkiller falan çıkar. Sonra kullanırım. Sonra videoyu öyle kapatırım. Üf, yeter artık, ekran sallanması adam deli ediyor. Ya sabret. Sık dişini azıcık. Neyse, etrafta zombi çıkacağı benzemiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. İyi günler arkadaşlar.